Saniye.
Hazırız.
Evet.
Evet, Gülsim Ali ile birlikteyiz.
Sonunda.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Nasılsınız efendim?
Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim.
Çok şıksınız. Uğurlu renginiz midir kırmızı?
Evet. <laughs> Ya şöyle, çok severim kırmızıyı.
Hı hı.
Ee, dizide de çok kullanırım yani. Herhangi bir projede hep denk geliyor. Hep kırmızı giydiriyorlar. Ben de çok seviyorum.
Kırmızının da anlamı vardır. Size göre ne anlam ifade ediyor? Aşkı, tutkuyu, sevgiyi.
<laughs> Sevgiyi, yeni yılı, <laughs> yeni başlangıçlar.
<laughs> Hı hı.
Her şey, güzel şeyler.
Harika, evet. Yeni Yıl Partisi'ndeyiz. Peki neler söyleyeceksiniz?
Ee, çok sevdiğim arkadaşların e, yılbaşı partisindeyiz dediğim gibi.
Hı hı.
E, güzel, yani heyecanlıyım. Onlar adına mutluyum. Onları desteklemek için, onların yanında olmak için geldim. Uzun zamandır bir yere gitmiyorum.
Hoş geldiniz diyelim. Evet.
Gece yakalanmıyorum. <laughs>
Şimdi onu soracaktım. Uzun zamandır göremiyoruz sizi.
Hmm.
Neler yapıyor Gülsim Ali?
E, bol bol dinlendim Akif. Yani gerçekten çok dinlendim.
Hı hı.
Tatillere gittim. <laughs> Ne güzel bakıyorsun.
O kadar şıksınız ki kırmızı gerçekten yakışmış.
<laughs> Ya çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ee, bol bol dinlendim.
Hı hı.
Şimdi bu aralar böyle iş yoğunluğu var. Yeni başlayan bir şey yok.
Ha.
Ama e, güzel projeler geldi. Yeni şeyler okumaya başladım.
Hı, harika. Peki onun dışında neler yapıyorsunuz? iki bin yirmi üç yılı senin için nasıl geçti? Bitiyor artık, son günlerindeyiz.
<laughs> Evet. E, güzel geçti. Yani sağlıklı geçti. Bence en önemlisi de sağlık zaten. E, iş vardı, tatil vardı, bol bol dinlenme vardı. Ailemle birlikte. Güzel geçti.
Harika. Peki iki bin yirmi üçü nerede kapatacaksın? iki bin yirmi dördü nerede karşılayacaksın?
İstanbul'da kapatacağım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani ekstra bir plan, bir şey çıkmaz size.
Hı hı.
<laughs>
Bu ekstra planlar yeni yılın sonunda aşkla mı olur acaba yoksa?
Bilmiyorum. Olabilir, neden olmasın?
Evet, Gülsim Ali'mi yalnız görüyoruz hep.
<laughs> Evet, yalnız görüyorsun.
Biri var da biz mi bilmiyoruz? Biri olacak mı?
Ee, olur, olacak herhalde yani.
Aşk hayatı.
Olacak, olacak. Ama hayır, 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 o anlamda değil.
Hayırlı olsun.
Öyle değil yani. Elbette biri hayatımda olacak bir gün ama hani bu aralar değil.
Değil. Sebep.
Sizi mutlu edemiyorum.
<laughs> Biz siz mutlu olun istiyoruz aslında.
Ya sanırım. <laughs> Doğru, doğru.
<laughs>
Ya tabii ki herkes mutlu olmayı hak ediyor ama e, inşallah ben de mutlu olacağım kişiyi bulacağım.
Hmm.
En kısa zamanda, en yakın zamanda.
İnşallah diyelim o zaman.
<laughs> Ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Çok sağ olun.
Bir görüntü alalım.
Geldiği nasıl bir